Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size bir anımdan bahsetmek istiyorum. Bu anının benim hayatım için çok büyük anlam ifade etmesine karşın aynı zamanda hiçbir anlam da ifade etmiyor. yirmi beş yıl geçti, unutamadığım, bir yirmi beş yıl daha geçse herhalde unutamayacağım bir anı. Bundan dolayı hem hayatımdan atamıyorum hem de hayatım için çok ciddi bir anlam ifade ediyor. Böyle bir paradoksal hikaye anlatacağım. Ama çok da böyle aman aman ne anlatacak bu hoca diye düşünme. Çok da aslında belki senin ilgini çekmeyecektir. Çünkü annenden babandan da muhtemelen bu hikayeleri ya da başka öğretmenlerinden duymuşsundur. Ancak benimkisi biraz daha farklı olduğunu düşünüyorum. Benim anlatacağım bu tecrübe diğer insanların anlattıklarından az da olsa farklı olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar eskiden dayak sistemi vardı. Dayak yiyorduk öğretmenlerimizden. Ailemizde dayak yoktu. En azından benim yoktu. Ben demokratik bir ailede yetiştiğim için böyle bir sıkıntı hiçbir zaman yaşamadım. Ancak okulda dayak yedim. Hem de öyle bir dayak yedim ki. Öyle dayaklar yedim ki bunun haddi hesabı yok. Ama hemen şöyle düşünme. Ya hocam kesin siz de bir şeyler yapmışsınız. Öğretmenleriniz de size şiddet uygulamıştır. İnan ki hiçbir şey yapmamıştım, biliyor musun? Sence dayak yediğim zaman kaç yaşındaydım ve kaçıncı sınıftım? İlkokul birinci sınıftım ve okulun ilk günüydü. Yani ne yapmış olabilirim ki? Yaşım yedi, ne yapmış olabilirim? Aslında ne yaptım ben size söyleyeyim. altı yedi yaşındaki çocuk ne yapabilir ki? Ağladım. Annemin beni bir mekana bırakıp, okul denilen o mekana bırakıp eve dönmesi bende inanılmaz bir yara oluşturdu o anda ve ağlama içgüdüsüyle ağlamaya başladığımı hatırlıyorum. Hoca da dövdü. Neden ağlıyorum? Çünkü annem okula bıraktı. Aslında çok önemli bir şey değil baktığımız zaman şu an. Bu gayet de normal bir şeydir değil mi? Anneniz babanız sizi alır, okula bırakır ve döner. Alışma süreci yoktu eskiden. Hani ilkokullar şu an erken başlıyor ya, okula adapte olsunlar, ailelerle öğretmenler sürekli iletişime. Öyle bir şey yoktu. Annem okula bıraktı ve beni hoca dövdü. Ve ağladığım için dövdü. Dövdüğü için bir daha ağladım. Ağladığım için bir daha dövdü. Dövdüğü için bir daha ağladım. Böyle bir paradoksun içine girdim. Henüz altı yaşındayken, henüz okulun ilk gününde ve henüz ilk öğretmenim tarafından. Lisede yenilen dayaklar, ortaokulda da yenilen dayaklar, bunlar da insanın hayatında tabii ki de bir yere sahip ama ilkokulda okulun ilk günü ve ilk öğretmenin tarafından dayak yemesi bir insanın herhalde biraz daha farklı anlam ifade etmesi gerekir diye düşünüyorum ki şu an ben sizin burada karşınıza bir öğretmeniniz olarak, size bir şeyler anlatmaya çalışan bir öğretmen olarak bu benim işte hep hayatımda. Kızdım, çok kızdım. Öğretmenimin adı, soyadını tabii ki de vermeyeceğim ama Hüseyin. Hüseyin öğretmen öyle bir öğretmen ki sen yedi yaşındasın, karşındaki elli yaşında bir adam. Elleri benim iki elimin, şu anki iki elimin birleşimi boyutunda. Cüsseli kapı gibi bir adam gerçekten. Yıllar sonra gördüm hala aynı. İlk Ellerine baktım. O da büyük. Benden sonra muhtemelen birilerini daha dövdü. yirmi beş sene önce yaşadık. Geçti gitti. Ama bende bıraktığı izler hala hayatımın bir köşesinde. Bundan dolayı arkadaşlar ben yıllarca okula, öğretmene, herkese sövdüm. Samimi bir şekilde söylüyorum. Sövdüm. Sövmek zorundaydım. Çünkü benim zihnimdeki okul imgesiyle yaşadığım tecrübe hiçbir şekilde örtüşmüyordu. Ve ben bir hayal kırıklığıyla okula başlamıştım aslında. Bundan dolayı ilkokulda, ortaokulda, liseye gelene kadar öğretmenlere karşı nefretim hiçbir zaman bitmedi arkadaşlar. Lisede işler biraz daha değişti çünkü artık büyüdüğümü fark ettim. Çünkü öğretmenlerin az da olsa yumuşadığı bir dönemdi. Ama tam anlamıyla yumuşamamışlardı. Lisede de dayak yedim bu arada ve iyi dayaklar da yedim. Ama genel sınıf dayağıydı, sıra dayağıydı. Bireysel zaafımdan kaynaklı yediğim dayaklar değildi. En azından ağladığım için dayak yememiştim bir kez daha. Bir de galiba alışmıştım, bilmiyorum ki. Böyle bir süreçten geçtik. Şu an gerçekten çok şanslısınız. Aramızda elli yaş farkı yok. Cumhuriyeti ben kurmadım. bin dokuz yüz otuzda kırkta öğrenci olmadım. Ancak yine de inanın yirmi yılda bütün dünya, bütün Türkiye, bütün her şey değişti. Öğretmen algımız değişti, öğretmen-öğrenci ilişkisi değişti, öğretmenin öğrenciye bakış açısı değişti. Değişmek de zorundaydı. Ama sizden bakıyorum bazen öğretmene alınıyorsunuz, öğretmene kızıyorsunuz. Öğretmenler şu an bence daha bilinçli, biliyor musunuz? Çünkü benim gibi yetişen birçok öğretmen oldu. Yani kendimi ben bilinçli bir öğretmen olarak görme sebebim aslında bu olumsuz tecrübeler. Bunlar gerçekten benim hayatımda hem unutamadığım hem de hayatımdan çıkarmak isteyip de çıkaramadığım anıların bütünü aslında. Bunu anlatmak istedim arkadaş. Bunu şu yüzden anlatmak istedim en çok da öğretmenlerinize kızmayın, öğretmenlerinize küsmeyin, öğretmenlere trip atmayın. Öğretmenleriniz sizin abiniz değil, arkadaşınız değil. Onlar uzman kişiler. Onlar sizi yönlendirmeye çalışan bireyler. Tamam mı? Bu bilinçle hareket edin. Onunla empati yeteneğinizi konuşturmaya çalışın. Bizim dönemimizde eğer siz öğrenci olsaydınız birçoğunuz arkadaşlar okulu bırakmıştı. Bakınız biz mücadele ettik. Nefret ettiğim bir meslek ve nefret ettiğim bir statüye büründüm. Ve öyle bir büründüm ki şu an karşınızda beni hiç tanımayan, hiç görmeyen öğrencilerin bile öğretmeni oldum. Ve daha da fazla öğrenciye ulaşmak için mücadelemizi her geçen gün artırmaya devam ediyoruz. Bunu ben dediğim gibi kendi hayatımdan kötü bir anı ancak bunu anlatmak istedim arkadaşlar. Mutlaka kendi hayatınıza da hikayeden bir şeyler çıkaracaksınızdır. Ama lütfen şunu aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Ne olursa olsun insanların fikirleri değişebiliyor. Ne olursa olsun insanların zihnindeki dünya değişebiliyor. Hayal kırıklıkları olabiliyor. Önemli olan ne biliyor musunuz? O hayal kırıklıklarından yeni bir dünya yaratmak. O hayal kırıklıklarından daha tedbirli hayaller kurabilmek. Daha temkinli hayaller inşa edebilmek. Biz hayallerimizi kurmaya devam edeceğiz. Biz hayallerimizi inşa etmeye, biz hayallerimiz için mücadele etmeye devam edeceğiz. Ne hayal kırıklığın varsa, ne üzüntün varsa bunlardan bir pay çıkar ve kendine yeni hayaller inşa et. Tamam mı? Olur mu? Yaşayacağımız çok güzel anılar var.
Beni dinlediğiniz için kalbi olarak söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum. İlk defa herhalde bir videoda beni dinleyen bir kitleye teşekkür ettim. Normalde hiçbir videoda teşekkür etmiyordum. Ama bu video için gerçekten teşekkür ediyorum hepinize. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.